Biliyorum acıyı, gözyaşını, hüznü ısrarla reddeden kişisel gelişim kitaplarının aksine kanamadan güzelleşemezsiniz gibi bir başlık birçoğunuz için çok tuhaf ve itici geldi. Ama ben yaşam sürecinde yaşanan acıların, dökülen gözyaşlarının, çekilen sıkıntıların insanı olgunlaştırdığına ve insanı kendi varoluşu üzerine sorguya çağırdığına, güle o muhteşem kokuyu veren şeyin yaşadığı doğum sancısına ve bağrındaki o muhteşem kokuyla bütünleşen dikenleri olduğuna inananlardanım. Hüzün ve gözyaşından soyutlanmış bir yaşama, bu yaşamın vaaz ettiği imitasyon mutluluk kavramına karşılık, zannımca yaşadığımız olaylar silsilesi veya başımıza gelen bir musibet bize ne ölçüde acı verdiyse, bize verdiği ders de o kadar derin oluyor. Öyleyse ariflerin külfet olmadan nimet olmaz tespitinden yola çıkarak diyebiliriz ki, madem ki yaşamı kendini bulma ve bir olgunluk yolculuğu olarak tanımlıyoruz, bu yolculukta hayat denen bilgelik sunduğu şartlar, yedirdiği yumruklar, aldırdığı darbelerle bence bize yaşama sanatını öğretiyor. Peki nasıl? İlkin dinsel terminoloji penceresinden bakalım. İlahi hitapta geçen olaylar dizisinde vahiyde bazen Hz. Musa aleyhissalatü vesselam'da olduğu gibi azgın bir devlet terörü, çocukları bir sepete koyup ırmağa attırırken binlerce annenin döktüğü gözyaşından bir sinerji yaratarak ırmağa terk edilerek büyümüş bir çocuğun ruh dünyasında şiddetli bir vicdani patlamaya dönüşerek ortaya çıkıyor. Veya bazen Yusuf Aleyhisselatü Vesselam kıssasında olduğu gibi kuyuda bulunmuş bir çocuğun vicdanı oluyor. Bazen Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili ayetlerde olduğu gibi mabet basıp masaları, sandalyeleri yerlere fırlatarak Allah'ın evini ticarethaneye çevirdiniz diye haykıran bu bezirgan din tacirlerini göre göre büyüyen bir çocuğun çarmıha yürüyen dilinde kelime oluyor. Dikkat edin ne olur. Bütün bunlarda öksüzlük, dram, trajedi, yalnızlık ve gariplik var. Ve hemen hepsi öksüz ve tek başına. Kimisi annesi babası olmama anlamında, kimisi onları bir şekilde kaybetme anlamında, kimisi de toplumu içinde yalnız kalma anlamında acıların göğsünden süt emerek kemale eriyor.
Alimlere rahmet olanın hayatında da durum farklı değil. Hayatını okuyup yaşadıklarına vakıf olduğumuzda sol yanımız acıyor ama onu acıdan emziren kudret aslında onu peygamberlik gibi kutsal bir vazife için kemal noktasına taşıyor. Ne oluyor? Daha dünyaya gelmeden babasını kaybediyor. 4 yaşına geldiğinde annesi sonsuzluğa göçüyor. İçinde yaşadığı toplum tarafından hor görülüyor, dışlanıyor, hakaret ve tahakkümlere maruz kalıyor. Onu bir baba şefkatiyle büyüten dedesiyle birlikte yoldaşını, yol arkadaşını, Hatice'sini kaybediyor. Bir baba olarak 7 çocuğunun 6'sını kendi elleriyle gömüyor. Ama alemlere rahmet olarak gönderildiği bizzat Allah tarafından müjdelenen bir insanın peygamberlik vazifesini aldıktan sonra da acı, hüzün ve gözyaşından emzirilerek verilen bu mahrumiyet eğitimi ona kemal sıfatına ulaşmanın kapılarını ardına kadar açıyor. Zira takdir edersiniz ki mahrumiyet eğitimi alan, acılarından beslenmeyi, acılarını sevmeyi bilen bir insan her şeyden önce elindekinin kıymetini bilir. Yokluk ve acı yaşayan insanların halinden anlar. Zor şartlara karşı dayanıklı hale gelir. Sorumluluk alma, onları taşıma kapasitesi genişler. Her şeyi başkalarından beklemeden tek başına yapmayı öğrenir. Bahane üretmez. Zira yaşadıklarının ona sunduğu tecrübeler hep öndedir. Bu yüzden ona liderlik özelliğini kazandırır. Tabii ki hiçbirimiz alemlere rahmet olanın yaşadığı sıkıntı ve elemlere katlanamayız belki. Ve bu satırların gayesi onun gibi mahrumiyet eğitimi alırsak olgunlaşırız iddiasını desteklemek değil. Ama ben kendi adıma özellikle günümüz gençliğini gördükçe mahrumiyet eğitiminden mutlaka geçmeleri gerektiğini savunuyorum. Neden derseniz de kanımca mahrumiyeti yaşamayan ve hayatın sunduğu acılardan beslenmeyen insan kalıbın içine giren ama orada yeterince kalmadığı halde kalıbı sökülen taşıyıcı beton kolonlara benziyor. Ve ne yaparsanız yapın o kolon eninde sonunda yıkılıyor. Siyer kitapları alemlere rahmet olanla dahil olmak üzere bütün peygamberlere çobanlık yaptırılmış olduğunu açık seçik yazıyor.
Tevdi edilen bu görev ile ilkin seçilmiş bu insanların sorumluluk bilinci genişletiliyor. Kendilerine emanet edilen hayvanları korumaları ile onlara bir güven duygusu beslenmesinin kapısı açılıyor. Başkalarını düşünme ve onların hayvanlarının emniyeti için tedbir alma bilinci aşılanıyor. Tüm bunlarla beraber yöneticilik vasıfları kodlanmış oluyor. Zira çobanlık mesleğiyle tüm seçilmişlere adeta yöneticilik stajı yaptırılıyor. Tabi sadece bu kadarla sınırlı değil acılarından beslenip kemale ermek. Mekke'de gelen ilk ayetler bir şuur gayesi taşıyarak neden sorusuna cevap verirken sonraki yıllarda inen ayetler ise bu şuuru yaşama taşıyıp nedenin bu kez nasıl ne cevap veriyor. Kanımca bu tablo aynı zamanda Allah'ın tüm zamanlara örnek olabilecek bir toplumun inşasına nereden başladığı ve buna nasıl devam ettiği konusunda bize rehberlik yapıyor. Zira Mekke'yi yaşamadan, yani oradaki yokluğu, sıkıntıyı, darlığı, ambargoyu soluklamadan Medine inşa edemez, medeniyete kavuşamaz ve oradaki bolluğa eremezsiniz realitesini benliğimize fısıldıyor. Bir başka açıdan bakarsanız Mekke yılları yokluk yılları, Medine yılları varlık yılları. Yani aslında bence ilahi mesaj net. Ne diyor Allah? Külfet olmadan nimet olmaz. Çünkü ilahi kodlama insanın kaderini ve kazancını çabasına bağlıyor. İman kaleminin mürekkebi Mekke'de yaşanan acı, gözyaşı, sıkıntı dolu o yılların gölgesinde niçin sorusuyla doluyor. Medine ise bu kalemin kainata yazdığı sevgi, barış, kardeşlik, merhamet ve adaletin çağlar ötesine günümüze taşınan gerçekliğinin kitabını yazıyor. Yani Mekke dönemi insanlık tarihinde insan kazanmanın, insan yetiştirmenin en zor olduğu bir yeri medeniyet şantiyesi haline getiriyor. Bu yüzden Mekke, vahiy denen kutlu yükün altına girecek, onu bütün bir insanlığa yaymayı dert, dava ve görev olarak bilecek, bu uğurda her şeyinden vazgeçebilecek insanların yetiştiği bir okul oluyor. Açın bakın ne olur o mukaddes yıllara. Mekke, alemlere rahmet olanın önderliğindeki sahabenin sırtına aldıkları ve bu uğurda her bedeli göze aldıkları yükün ana rahmi ve bu rahim kıyamete kadar milyarlarca insanın cennete girmesine, Rablerinin rızasına ulaşmasına vesile olacak bir emanet taşıyor.
Alın başınızı elinizin arasına. Sizce sunduğum bu tekamül ve olgunlaşma süreci bugün acıyı, kederi, gözyaşını, hüznü hayatın merkezinden çekip alan, haz, hız ve ayartıcı güçlere davet eden, insanları köklerinden uzaklaştırıp benlik çukurlarında birer tüketim robotu haline getiren, ısrarla kendi kâbelerini tavafa çağıran, acıdan beslenmeyi reddettiği için hayatın içinden geçmek yerine onu kıyısından izlemeyi tercih eden kapitalizme esir olmuş günümüz insanının neresine düşüyor? Oysa ki günümüz modern insanının tam tersine insanlık tarihine kalabalıklar, güçlüler, zenginler veya yaşam ve zihin konforundan taviz vermeyenler değil, bütün tarih boyunca cesur, vicdanlı, dürüst, özgür ruhlu, sorgulayan ve itiraz eden, bu yüzden de acıdan beslenerek kemal noktasına ulaşan bir avuç insan yön vermiş ve insanlığın her dönemi kendi münzevi yıldızlarını doğurarak önündeki karanlığı aydınlatmıştır. İnsanlık tarihi boyunca toplumlara kim olduğunu, nereden gelip nereye gittiğini, idealini ve iddiasını tarihe not düşecek nispette hatırlatabilen bu insanlar, acılardan beslenerek, hüznün tadına vararak ve adeta ilmek ilmek kanayarak kemale ermiş ve birer kahraman olarak tarihe adlarını yazdırmışlar. Ellerine aldıkları kılıç yahut kalemle, tesbih yahut fırçayla, cetvel yahut mikrofonla insan topluluklarına dil, tarih, ülkü, duygu ve gelenek birliği olmadan millet olunamayacağını ihtar etmiş ve bu gaye uğrunda yaşamışlardır. Birisi kılıcını kıskandıran iradesiyle, diğeri kağıtları utandıran kalemiyle, birisi şiiri mahcup eden kubbesiyle, diğeri kubbeleri secde ettiren musikisiyle, bir başkası okları aciz eden nazarıyla, diğeri zerafete boyun büktüren çizgisiyle, bir başkası tarihe iz bırakan vakarıyla, diğeri tarihten iz taşıyan letafetiyle, ama hep aynı dert, aynı acı, aynı hüzünle yorulmuş ve aynı gayenin etrafında cem olmuşlardır. Peki bu muhteşem manevi birikime rağmen neden biz bugün acılarımızdan beslenmekten kaçıyoruz?
Bence kederlerden arıtılmış bir dünyanın hayali içinde öteler için vaat edilen cennetin rahatını hemen şimdi ve burada peşin olarak aradığımız için. Hayatın getirdiklerini yaşamak yerine kendine yaşayacak bir hayat kurgulama arzusu içindeki insanın kendisini üzecek, kıracak, ağlatacak, acıtacak şeylerden kaçmasının altında da bir sebep yatıyor. Peki kendini sadece eğlenmeye kodlayıp tüketmeye odaklanmış, herkesin ganimet derdine düştüğü bir dünyada hayata yolculuk gözüyle bakma yetisini yitiren insan, yaşamsal süreçteki anlam derinliğini kavrayabilir, kalbinin acıdıkça güzelleşeceğini, ruhunun acıdıkça derinleşeceğini, bedeninin acıdıkça güçleneceğini fark edebilir mi? Artık farkına varalım ki, insanın terini, emeğini, varoluşunu katmadığı, kendi ruhuyla yoğurmadığı bir hayat ona ne anlam katabilir ne de bir yön duygusu verebilir. Bu yüzden de kim bana ne derse desin, merhametin adım adım öldüğü, acıya tahammülün bir erdem sayılmak yerine birer ifrit gibi kovulduğu, zalimliğin iyice ayyuka çıktığı, ihanetin kol gezdiği, samimiyetlerin acımasızca harcandığı bir dünyada acıyabilmek, kanayabilmek, hüznün kokusunu alabilmek, var olabilmek demektir. İş, acıyı sevebilen, hüznü kucaklayabilen, fark ettikçe dert edebilen yüreği taşıyabilmekte. Rabbim her birimize bu yüreği nasip etsin inşallah. Selam, dua ve müebbet muhabbetle.